Çıktık. Tam köyün içine girdiğimiz zaman insanlar kaçıyordu zaten. Hayvanlarını falan bırakıp hepsi köyü terk etmek zorunda kaldı. İtfaiyeler yetişemiyor zaten. Helikopter de müdahale edemiyor. Şu an yangın zaten büyük. Bakabilirsiniz, görüntü olarak da gösterebilirsiniz. Yangın şu an çok aşırı derecede büyük. Kontrol altına alınamıyor. Bütün canlılar telef oluyor şu anda. Orman bitti zaten. Manavgat'ın hepsi bitti şu an.
Yani yangın gördük de böylesini görmedik ya. Allah ya bu millete tekrar böyle bir an önce böyle ayağa kalkma gücü versin yani inşallah. Durum bu.
Abi işte bu yangını bekliyorduk. Yangın geldi. Ne bileyim, canımızı kurtaramadık abi ya. Canımızı zor kurtardık abi, canımızı ya. Malımız hep gitti. Ama şükürler olsun Allah'ımıza ya, bu kadar da şükrediyoruz ya. Abi bilmiyorum. Çok büyük bir afet oldu ya. Ne bileyim abi.